Selam. Bugün sizinle birlikte takas yapacağız. Videomuza son üç, iki, bir buçuk ve bir. O zaman go. Herkese selam. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. P K X'de yılbaşı güncellemesi e, yarın gelecek muhtemelen. Çünkü e, P K X'de'nin oyunun altına girdiğim zaman doğa güncellemesi bir gün sonra sona eriyor diyordu arkadaşlar. Ee, ve bu arada P K X'de yani abimin daha doğrusu profilinde yılbaşı temasına uygun yapmış. Ee, ben size aslında birkaç spoiler vermiştim. Ee, ben çok mutluyum. Bu arada her yılbaşı çok güzel geçiyor P K X D'de. Ben size bir şey göstereyim mi? Ben rakun koleksiyonu yapıyorum. Şu anda ne kadar var tam bilmiyorum. Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane var arkadaşlar. Sadece rengarenk olalım arkadaşlar. Ee, sadece rengarenk olacağız. Saçlarımız falan da değişecek yani. Mesela bu rengarenk olduğu için bunun hiç değişmeyeceğim hiçbir şeyini. Ee, şunu giyeceğim. Bu daha rengarenk. Bir de bunu giyeceğim. Ay çok rengarenk olduk. Çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Hmm. Küpelerden de bunu alacağım arkadaşlar. Şu an rengarengiz. Yani rengarengiz. Ee, başka rengarenk bir şey var mı? Bakın şu da çok güzelmiş. Ama bunun takımının şeyini alacağım. Gözlük e, böyle basit. Bakın bu rengarenk. Çok güzel arkadaşlar. Bugün rengarenk oluyoruz. Aa, yerimiz dolmuş. Tamam arkadaşlar, hemen hemen düzeltiyoruz onu. Şunu yerine koyayım. Şimdi arkadaşlar e, bu arada rengarenk bir sadık dostum var mı benim? Hemen bakacağım bir dakika. Hmm, arkadaşlar bu bu rengarenk. Bakarsanız zaten. Ben buna bayılıyorum ya. Bu da değerli bir sadık dost bana göre. Belki değil ama bana göre değerli bir şey. Aa, benim de ismim Betül. Çok Betül isimler bu aralar çok P K X'de oynuyor bu arada. Ben profil değişince, P K X'de profil değişince e, hani oyuna güncelleme geldi sandım arkadaşlar. Güncelleyecektim de sadece hani profil yenilenmiş. Şimdi arkadaşlar şu Betül'e bir istek atalım. Betül arkadaşımıza. Evet, kabul etti. Kalp atıyorum ona hep. Merhaba dedim. Ay inşallah güzel bir sadık dost takası olur. Ben şimdi ona ne koyayım? Ateş ejderhasını koyuyorum. Reddetti. Ya neden reddediyorsunuz? Neden? Ben size bir şey demedim ki. Ee, mesela Neşeli Ayıcık hep benim böyle bir yıldır falan yanımda. O yüzden arkadaşlar yani hala yanımda dursun istiyorum. O benim hani birinci seviyeyken almıştım ben onu. Çok güzeldi yani. Şimdi ee, merhaba diyeyim.
Oo güzel arkadaşlar, rengarenk, çok tatlı. Ee, ben ne versem? Ben de Neon Doğan'ı versem olur mu? Verir mi bize dersiz? Bence verir. Değil mi arkadaşlar? Bence verir. Ya kalp atıyor bize arkadaşlar. Aşırı güzel. Bu arada arkadaşlar e, ben yakın bir zamanda takipçilerimle buluşmayı düşünüyorum. Hatta benim dünyama ışınlanırsınız siz. Ben size adımı ve kodumu da veririm. Bu arada aşırı rengarenk olmuşuz. Bakın. Ya çok tatlıyız. Şimdi arkadaşlar kime istek atsam? Nisa istek atıyorum arkadaşlar. Bu arada gözlük çok farklı durdu ya. Merhaba. Hmm, bir tane ateş ejderhası koyacağım ya. İnşallah güzel şeyler verir arkadaşlar. Ee, bakalım hangisi dost istiyorsun? Efsanevi diyeceğim. Efsanevi. Hı. Evet inşallah. Ya böyle bilmiyorum, efsanevi efsanevi verir mi? Vermez. Bence vermez arkadaşlar. Çünkü Fluff daha değerli ve bu onu, yani o daha doğrusu bunu kesinlikle biliyordur. Bence vermez. Evet vermedi. Neyse arkadaşlar istek geldi, hemen kabul ettim. Ayıcık hayalim. Aa, akbaba bende de var arkadaşlar. Ama o bende de var. Aynısı var. Neden aynısını aldı bilmiyorum ama neyse. Ee, çantamdakilerden birkaç bir şey. Hadi gelin e, çimenleri sulayalım arkadaşlar. Ya çok tatlı. Şimdi arkadaşlar başka yerleri de sulayalım bence. Daha çok çimen sulamamız lazım ki çimenler çok uzasın. Bakın bunlar mesela uzamış. Bunlar, bunları biraz daha arkadaşlar biraz daha çimenleri sulayalım böyle. Hmm. Ya. Şimdi arkadaşlar burayı da sulayacağım. Bu arada bugün nedense bir dilim sürçtü. Hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Arkadaşlar bu arada bu saksıyı nereden buldum derseniz, görevleri yaptım arkadaşlar. Oradan dördüncü kutuda falan geldi. Yani dördüncü görev bitişinde falan. Bu arada ben on sekizinci seviye oldum. Çok mutluyum. Ee, bir de şunu söyleyeceğim. on sekizinci seviye olmamın şerefine arkadaşlar aranızdan üç kişiye sağlık dost hediye edeceğim. Ee, siz bana adınızı kodunuzu verin. Veya arkadaşlarımdan veririm ben bilmiyorum ama adınızı kodunuzu verin arkadaşlar, yazın bana. Ve aktif olun. Ben size vereceğim zaman o ara veririm.
Gitar çalalım. Gitar çalalım. Ama bu rengarenk değil ki. Bir dakika, bizim kameramız vardı. O rengarenk arkadaşlar. Bakın bu rengarenk. Baloncuklu kamera. Ne güzel bir kamera. Şimdi ne yapalım? Bu içecek galiba. Evet, içecekmiş. Ay bu bir şey yapıyor mu? Ay, bu arada bu binek biliyor musunuz? Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada benim en renkli kombinim bu herhalde. Şimdi ben bunu birazcık bineyim. Gezelim, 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 gezelim. Hmm. Arkadaşlar bu arada ee, bakın. Ya bunun bende şeylisi vardı arkadaşlar. Hani bir ara güncelleme gelmişti ya böyle beyaz bir tane asa. O vardı da eski hesabımda kaldı o. Benim bu zamana kadar çok hesabım oldu ve şu anda aşırı çok hesabım var. Ee, şimdi arkadaşlar sizi daha fazla sıkmamak için arkadaşlar sadece küçük bir video çekmek istemiştim. Yani öylesine, yani sizle birlikte daha çok vakit geçirmek için. Benim videom sonu bu kadardı. Görüşmek üzere.